Evet oyuncu dostlarım, Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarından hepinize merhabalar. Yine bir Steam oyun öneri videosu ile beraberiz. Bu videoda her biri birbirinden güzel tam yirmi iki oyun tavsiyesinde bulundum. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de yorum yazmayı unutmayın. Discord kanalımın linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Discord kanalıma gelirseniz de sevinirim. Başlıyoruz. İyi seyirler. Çıktığı dönem için underrated kalmış bir oyun olan, aksiyonu çok üst düzey olmasa da özellikle bölümlerin sanat tasarımı anlamında adeta şov yapan ve de hikaye olarak da kendini takip ettirmeyi başaran Alice Madness Returns yüzde yetmiş beşlik bir indirimle otuz iki nokta yirmi beş T L. Zombilerin adeta cirit attığı bir dünyada güvenli bölge denilen bir yere ulaşmaya çalışan ancak aynı zamanda da izini kaybettiği ailesini de arayan Randall isimli bir karakteri kontrol ettiğimiz macera platform oyunu Deadlight Director's Cut yüzde seksen beşlik bir indirimle üç T L. Gizemli bir karganın çağrısına uyduktan sonra kendinizi esrarengiz bir kötülük kaynağı tarafından rahatsız edilen dünyanın paramparça bir aynası olan The Hollow'da kapana kısılmış halde bulduğumuz eve dönmenin tek yolunun Drakes'i kurtarmak, evlerini yeniden inşa etmek ve dünyalarını mahveden düşmanlardan kovma olduğu arkadaşınızla beraber de oynayabileceğiniz Drake Hollow yüzde altmışlık bir indirimle yirmi T L. Peru kültüründen esinlenen, kaybolan güneş ışığını geri getirerek sonsuz tutulmayı durdurmaya çalıştığımız ve kalite olarak o seviyede olmasa da genel hatları ile Ori oyunlarına benzetebileceğimiz Imp of the Sun yüzde otuz üçlük bir indirimle yirmi bir nokta kırk dört T L. Benzersiz bir zaman manipülasyonu mekaniğiyle taktiksel bir mücadele vaat eden ve sıra tabanlı oyunların taktiksel derinliğiyle gerçek zamanlı oyunların heyecan verici aksiyonunu bir araya getiren Iron Danger yüzde seksen beşlik bir indirimle beş nokta seksen beş T L. Bu tür bir oyun için ortalamanın üstünde görsellere sahip olmakla beraber bölüm tasarımı kısmında da başarılı bulduğum, oynanış tarafına baktığımızda da aksiyon roguelike sevenleri rahatlıkla tatmin edebilecek Kelipot yüzde ellilik bir indirimle on bir nokta elli T L. Genel hatlarıyla baktığımızda bir anime kıvamında olan, çıktığı dönem Xbox üç yüz altmışta bir anime severi olarak keyifle bitirdiğim ve bu yüzden de en azından anime severlerin ilgisini çekip onları tatmin edebileceğini düşündüğüm bir hack and slash oyunu olan Killer is Dead yüzde doksanlık bir indirimle üç nokta on T L. Oldukça tatlı görsellere sahip olan, farklı karakterleri de kontrol edebildiğimiz ve de oldukça eğlenceli bir oynanışa sahip aksiyon Metroidvania oyunu Monster Boy and the Cursed Kingdom yüzde altmış yedilik bir indirimle otuz iki nokta altmış yedi T L. dokuz tane özel parşömeni yaptırmaya üşendiği duvar kırığından rüzgar eşliğiyle uçup gitmesine izin veren bir büyücünün acemi öğrencileri olarak bu parşömenlerin peşinde koşturduğumuz izometrik kamera açısına sahip aksiyon rol yapma oyunu Nine Parchments yüzde yetmiş beşlik bir indirimle sekiz T L. Japon mitosundaki bir tanrı olan Amaterasu'yu bir kurt kılığında kontrol ettiğimiz Sumie tarzında mürekkep resimlerle süslenen ve içinde aksiyon, bulmaca ve de platform mekanikleri barındıran çıktığı dönemin en önemli yapımlarından birisi olan Okami yüzde ellilik bir indirimle yirmi dokuz nokta elli T L.
iki bin dört yüz seksen yedi yılında sualtı dünyasını korumakla görevlendirilmiş yeni bir muhafız olan Pronty'yi kontrol ettiğimiz hem görsel hem de sanat tasarımı olarak başarılı olmakla beraber keyifli kombatı ve de mücadele etmesi zevkli boss savaşlarını da içinde barındıran Pronty yüzde kırklık bir indirimle elli dokuz nokta kırk T L. Zamanı bir oyun mekaniği olarak manipüle edebildiğimiz ve gerek hikayesi, gerek görselliği ve de aksiyonu ile olsun her anlamda kalite kokan Quantum Break yüzde yetmiş beşlik bir indirimle on dört nokta yetmiş beş T L. Hiç beklemediği bir anda yıllar önce kaybettiği kocasını karşısında gören ve onun peşinden gidip çeşit çeşit düşman ve de tuzakların olduğu Wonder Labirent'in içine giren Deadlit adındaki bir elfi kontrol ettiğimiz aksiyonu, silah çeşitliliği ve de müzikleriyle ilginizi çekebilecek Record of Lodoss War yüzde yirmi beşlik bir indirimle yirmi dört T L. Dilerseniz dört kişiye kadar da co-op olarak oynayabileceğiniz aksiyon roguelike oyunu olan Rogue Stormers yüzde seksenlik bir indirimle on bir T L. Anime kıvamında görsellere sahip olan ve Dead Cells tarzı bir oynanış sunup her öldüğümüzde daha güçlü bir şekilde tekrar hayata döndüğümüz ekipman ve yetenekler tarafında da tatmin edici olup keyifli de bir oynanış vaat eden Sentimental K yüzde altmışlık bir indirimle yetmiş dokuz nokta otuz dokuz T L. Japon mafyası olarak mücadele ettiğimiz ana senaryosu ne kadar ciddi ise bunun tam tersi bir o kadar da absürt yan görevleri de içinde barındıran oldukça uzun sinematikleriyle biraz sizi sıkma ihtimali olsa da dünyası ve de oynanışı ile sizi yakalayabileceğini düşündüğüm Yakuza serisinin ilk üç oyununu kapsayan The Yakuza Bundle yüzde yetmiş üçlük bir indirimle iki yüz bir nokta seksen yedi T L. İlgi çekici hikayesi ve bununla beraber hem kullandığımız dev Titan robot hem de karakterimizle birlikte girdiğimiz aksiyon kalitesi ve de bu ikilinin birbirleri ile gelişen bağlarını bize sunma başarısıyla adından söz ettiren Titanfall iki yüzde doksanlık bir indirimle on dokuz T L. Marvel evreninin en önemli kahramanları ve Capcom'un en bilinen dövüşçülerini bir araya getiren, görsel olarak oldukça güzel gözükmekle beraber inanılmaz akıcı bir kombat mekaniğine de sahip olan Ultimate Marvel versus. Capcom üç yüzde yetmişlik bir indirimle yirmi iki nokta yirmi T L. Müthiş görseller eşliğinde varsa arkadaşınız ile beraber co-op olarak da oynayabileceğiniz iki D bir beat'em up oyunu olan Unruly Heroes yüzde altmış beşlik bir indirimle on yedi nokta on beş T L. Street Fighter serisinin en sevilen oyunlarından biri olan ve dövüş oyunu sever herkesin kütüphanesinde bulunması gereken Ultra Street Fighter dört yüzde yetmiş beşlik bir indirimle on beş T L. Hikaye ve sunum açısından ve de aynı şekilde görsellik bakımından da çok üst düzey olmasa da sahip olduğu oldukça keyifli aksiyonu ile sizleri tatmin edebileceğini düşündüğüm bilim kurgu third person shooter oyunu Vanquish yüzde yetmiş beşlik bir indirimle altmış iki nokta elli T L. Ve son oyunumuz kaba hatları ile Hades benzeri bir yapıda olan gerek silah çeşitliliği gerekse kullanılabilir yetenekler bakımından gayet yeterli olup grafikleri ile de oldukça güzel gözüken aksiyon roguelike oyunu Warm Snow yüzde yirmi beşlik bir indirimle yetmiş bir nokta yirmi beş T L.
Evet arkadaşlar, bir indirim videosunun daha sonuna geldik. Umarım gösterdiğim oyunları beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de yorum yazmayı unutmayın. Discord kanalıma da gelirseniz sevinirim. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek diyelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.